Körfez Belediyesi çiftçilere destek kapsamında geçtiğimiz ay çiftçi kayıt sistemine kayıtlı üç yüz çiftçiye sertifikalı buğday yardımı ve isteyen çiftçilere ücretsiz otopark analiz desteği sunmuştu.
Bir saniye.
K D V oranlarını da, yemdeki K D V oranlarını da yüzde birlere kadar düşürdü. Bu anlamda da destek veriyor, hükümet olarak destek veriyoruz. Tabii hükümetin bu desteklerin yanında belediyelerimizin de destekleri var. İşte az önce Sayın Başkanımız da anlattılar. Özellikle böyle yeni ürünlerin ekimiyle ilgili ciddi desteği var. Büyükşehir Belediyesi'nin Ç K S sistemine, çiftçi kay-, çiftçi kayıt sistemine kayıtlı olan bütün çiftçilerimize hem mazot desteği var hem e, gübre desteği var.
Düzenlenen programla yetmiş bin adet fide dağıtımı gerçekleştirildi.
Alanı çok güzel bir köy meydanı haline dönüştüreceğiz. Bunun çalışmalarına başladık. İnşallah inanıyoruz
Programda konuşan Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, destek bizden, üretim sizden sözlerine yer verdi.
ki Taşköprümüzde e, köylülerimiz, çiftçilerimiz daha kaliteli e, tohumlarla toprağı buluştursunlar. Bu kadar emek sarf ediyorlar, bu kadar zahmet çekiyorlar. En azından daha kaliteli tohumlarla e, çiftçilerimizi buluşturalım. Bu emeklerin karşılığını daha fazla alsınlar. Bu anlamda toplam yüz milyona, yüz bin liraya yakın bir sertifikalı tohum desteğimiz de olacak.